Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen haberlerle başlamak istiyorum. İlk haberimiz kripto parayla ilgili olacak. XRP bildiğiniz gibi 22 Şubat'ta davası var. Çok yaklaştık bu tarihe. Sayılı günler kaldı ve bu dava ile alakalı 4 tane senaryoyu ileri sürmüş bir ekonomist. Ve bu yollardan aslında çoğu arkadaşlar XRP'nin lehine, onu bir belirteyim. XRP davayı kazanacak gibi duruyor. Neden? Şu madde beni çok etkiledi ve beni mesut etti, onu söyleyeyim. Yani beni ikna etti. Keşif aşamasında iki tarafta güçlü ve zayıf yönlerini anlayıp anlaşma yoluna gider. Yeni SEC başkanının eski döneme ait davayı devam ettirmek istememesi davanın 2021'de bitmeden anlaşma yoluyla bitmesini sağlar. <clears throat> Bu XRP için olumlu bir haber çünkü XRP delist edilmediği sürece anlaşmaya da gitseler ya da XRP belli bir miktar ücret de ödese bu XRP'nin lehine olacak. Çünkü XRP delist edilmediği müddetçe davayı kazanmış sayılıyor aslında. Çünkü karşı tarafın amacı XRP'yi delist etmek, yok etmek, edemeyecek tabii ki. Buna da bakacağız ama eğer XRP gerçekten bitecekse, mahkeme gerçekten böyle düşünüyorsa bunun bile 2023'e kadar uzayacağı düşünülüyor, onu da söyleyeyim. Yani 2023'e kadar XRP'den vazgeçmeyeceğiz ve XRP piyasadan çıkmayacak gibi duruyor ama çoğu borsa onu çıkardı, onu da söyleyeyim. Bu biraz onun volite kaybetmesine neden oldu. Eski seviyelerine gelir mi bilemem. Çünkü bildiğiniz gibi çoğu borsada yok artık. Yani bazı ünlü borsalar çıkardı bunu. <clears throat> Davayı kaybederse de zaten biliyorsunuz delist olacak ama 23'e kadar uzayacağını söylüyorlar. Tekrar edeyim. İkinci bir haberimiz bu Türk ekonomisi hakkında. Merkez Bankası olağanüstü adım atmayacağız, yine açık verdi diye bir haber. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Merkez Bankası normalde para veriyordu ve hazineye ve bu yıl vermedi. Ve gördüğünüz şekilde 26.1 milyar TL açık verdiğini söylüyor ki bu açıkları biliyorsunuz genelde yüksek açıklar, 26.1 milyar TL'lik bir açık küçük bir rakam değil. Bu da bizim ekonomimiz için aslında kötü bir haber. Çünkü her ay sonu arkadaşlar cari açık açıklanır ve her ay sonu bakıyoruz cari açığımız daha da artmış. Yani bu aslında iyi bir şey değil. Bir de daha önce de konuştuğumuz gibi arkadaşlar doların düşmesi de aslında iyi bir şey değil. Niye? Cari açık daha da artıyor. Dolar düştüğü için TL aslında küresel çapta değer kazanıyor ve bu sayede insanlar daha rahat bir şekilde yabancı ülkelerden, yurt dışından alışveriş yapıyor. Bu da cari açığı tetikliyor. Yani aslında şu an dolar 14 lira olsa kısa tamam 14 lira olursa halk fakirleşir doğru ama cari açık da bir şekilde engellenmiş olur. Onu da belirtelim. İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar, bakacağız. Şimdi hiç durmadan teknik analize geçmek istiyorum arkadaşlar. Teknik analizde Bitcoin ile başlayacağım. Şöyle geçelim. Bitcoin. Bitcoin'de ne demiştik? Şunları şöyle temizleyelim.
Hop şöyle yeniden gel. Bitcoin'de ne demiştik arkadaşlar? Tepe noktaya gelmemize az kaldı. Bu tepe noktayı aşarsak eğer yeni rekorlar görürüz demiştik. Zaten bu tepeyi aşarsak biz 50 bin dolara gideceğini düşünüyorduk. Biliyorsunuz 50 bin dolara hedeflerimiz vardı. Ama aşamadık gibi oradan güçlü bir şekilde reddedik. Şimdi tekrardan toparlanıyor birazcık piyasa. Ayrıca bir de arkadaşlar 8 Şubat'ta Ethereum'un davası da var. Bu da biraz tehlikeli piyasa için. Ondan piyasa biraz yan gidiyor şu anlarda. 8 Şubat'tan sonra ben yükselişin ya da düşüşün hızlanacağını düşünüyorum. Ama bir yöne doğru yönümüz belli olacak. Burayı aşana kadar arkadaşlar ben Bitcoin alımının mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi yan gider çünkü tetikleyen bir haber yok. En yakın haber 2 hafta sonra bildiğiniz gibi teşvik paketleri. Ondan önce zaten şeyimiz var. 8 Şubat'taki Ethereum davası, yani Ethereum'un davası değil pardon. Ethereum'un emtia olarak kabul edilmesi ve şeye girmesi biliyorsunuz zaten onları da anlatmıştık. Tekrar etmeme gerek yok. O yüzden Bitcoin'de pek durmak istemiyorum. Bitcoin dominansa baktığımız zaman biz bunun aşağı doğru ineceğini söylemiştik. Ama buralarda durması da bize acaba buraları taban mı yaptı diye düşündürtüyor. Buralardan tekrardan yukarılara doğru gelebilir gibi duruyor. Ama ben böyle bir ihtimal düşünmüyorum. Ben altcoin'lerin daha da önde olacağını düşünüyorum. Altcoin'ler bence daha da iyi ilerleyecek. Buna da tekrardan bakacağız. Çünkü 54 seviyelerinde hedeflerimiz var. Daha oralara gelmedik. Ondan ben altcoin'den çıkmanın Bitcoin'e girmenin de mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aşamadık. Şu noktayı aşarsa tamam Bitcoin daha öne geçebilir. Onu da söyleyeyim. Bir de bakalım arkadaşlar şu dolar endeksine bakmak istiyorum. Dolar endeksinde biz hedefimize gelmiş miyiz? Gelmemişiz. Hedefimiz daha da aşağılar görüyorsunuz. Şu 88.150 seviyesine kadar 88.150 seviyesi daha doğrusu daha güçlü bir destek. Onun altında, onun üstünde o kadar güçlü bir destek yok. Tabii ki buralarda destekler var ama o çok güçlü bir destek olacaktır. Oralara kadar inebiliriz ki ABD'nin para basmasıyla birlikte dolar endeksi de aşağı doğru inecektir. Onu da belirteyim. Ondan sonra altcoin'lere geçmek istiyorum arkadaşlar. XRP'den başlayacağım. XRP'de şöyle bir grafik çizmiştik. Bakarsanız şöyle bir saatlik grafikte daha iyi görünecek. Şöyle pat alalım. Bir saatlik grafikte açtık arkadaşlar. Tekrardan aşağı doğru indik. Ethereum'un inmesiyle ve tekrardan yukarı çıktık. Bu şu an Ethereum'u takip edecek gibi duruyor ve yeni hatlar çizdiği gibi duruyor. Şöyle bakarsak şöyle yeni bir grafik çizebiliriz. Burayı aşması lazım. Ethereum da zaten yukarı gittiğinden dolayı kısa sürede aşacağını düşünüyoruz. Hedeflerimiz de 50 seviyeleri biliyorsunuz. Zaten bunları anlatmıştık. XLM biliyorsunuz ben bu coin'i çok anlatırdım. XLM'i de en önde tuttuğum coinlerden biriydi. Zaten en önde tuttuğum coinleri şurada listeliyordum biliyorsunuz. Nelere diyorduk? Link diyorduk, DOT diyorduk. XLM, XRP bu dördünü çok önde tutuyorduk. XRP'nin de beğenmiyorduk ama grafiği var diyorduk. Sonunda arkadaşlar XLM'de olan oldu ve güçlü bir şekilde yükseldik. Hedefimize geldik mi? Gelmedik. Orası da ayrı bir konu. Bunun hedefleri arkadaşlar baktığımız zaman şöyle bizim bunun hesaplamasını yaptığımız zaman bunun hedeflerini arkadaşlar biz minimumdan bahsediyoruz. Şu an yani geleceğimiz garanti seviyeler 0.50 seviyeleri olacaktır. Şu an 0.40'lardayız. Bu da %20'lik bir kar elde demek oluyor. Ben zaten dediğim gibi portföyümde bunu eklediğimi söylemiştim, belirtmiştim. Bunda da kâra geçtik şükür.
Bunda durmayacağım. Şimdi linke geçeceğim. Hemen hızlıca geçmek istiyorum. Hızlıca bitireceğim. Linke baktığım zaman da arkadaşlar, çünkü incelememi istediğiniz çok coin var, onu belirteyim. Linke baktığımız zaman bir kanal çizmiştik değil mi biz? Bu şöyle bir kanal. Bu kanalın alt kısmına değdik, görüyorsunuz. Aslında bu alt kısmında değdiğimiz yer tam toplama noktası olacaktı ama video atamadık. Benim birazcık özel işlerim vardı. Özel hayatım da var biliyorsunuz. İşlerim vardı, yapamadım. Ama şimdi hemen video atıyorum. Zaten saat gördüğünüz gibi 1.30 civarı. Erkenden videoya kavuşturacağım sizi. Baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir Ethereum'la birlikte orantılı olarak toparlanma gördük. Alt kanalına değdik. Ve alt kanalın altına mum kapanışı yapmadığımız sürece linkten çıkmanın bir mantığı yok. Çünkü dediğim gibi yükselen bir hareketteyiz. Kanal yükseliyor. Bir arkadaş sormuş hedefimiz neresi? Hemen söyleyeyim sana hedefimizi. Hedefimiz 32 dolar 33 dolar bandı olacaktır. Bu bantta yavaş yavaş satabilirsin. 32 dolar 33 dolar bandı. Hedefimiz, onu söyleyeyim. Buraya geçtiği zaman zaten hızlanış artacaktır. Neresi orası? 27 dolar 50 sent, 27 dolar 40 sent civarı. Buraların geçilmesiyle hızlanacak. Onu da belirteyim. DOT'a geçmek istiyorum şimdi. DOT'a baktığımız zaman da arkadaşlar DOT'ta da dediğimiz gibi iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz bunda. Şu yukarıdan gelen direncin kırılmasıyla birlikte bunun da arkadaşlar kısa sürede, hani çok kısa sürede 25 dolar bandına geleceğini düşünüyoruz. Şu an 20 dolarlarda, bu da yüzdelik olarak baktığımız zaman %20'lik bir kar demek oluyor. Link oranla biraz daha düşük bir kar oranı var. Ama bunun da Ethereum'un toparlanmasıyla birlikte özellikle daha da iyi yerlere çok hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyoruz. Onu da belirtelim. Ada vardı bildiğiniz gibi. Bende ada vardı ama ben erkenden çıkmıştım. Nerede çıkmıştım? 0.50'lerde. Burası hedefimizdi biliyorsunuz. Zaten bunları hep konuşuyorduk. 0.50'ler hedefimiz olduğundan dolayı ben hedefime geldiği anda çıkmıştım şuralarda. Şu an buralara kadar yükseldik. Peki ne olur bunda? <clears throat> Yani arkadaşlar üstümüzde bir direnç kalmadığından uzaya doğru ilerliyor. Onu söyleyeyim. Ama bu direnç kalmadığı için böyle direnç olmadığı için de işte görüyorsunuz yani çok güçlü bir şekilde çıkıyoruz ama hedefimize geldik. Her an patlayabilir, onu söyleyeyim. Hiçbir grafik işleyecek gibi durmuyor. Ama şöyle bir Fibonacci çekmek istiyorum hızlıca. Hemen. Şundan şöyle çekelim. Ters çevirelim. Önümüzdeki yerler neresi olacak böyle belirleyebiliriz. Baktığımızda 2.618'ini bile geçmiş. %3'lük yerde bir düzeltme durumu olabilir. Ona bir bakalım. %3 şöyle alalım hemen. 3 tamam, yerleştir. 3'e de gelmişiz görüyorsunuz, orayı aşamadık, orada durduk. Ya ben bu coin'in çok kaçtığını düşünüyorum. Elinizde varsa ben olsaydım satardım. Çünkü 0.50'de sattım, hedefimdi. Hedefime geldi, sattım. Peki şu an buradayız, ne yaparız? Ben burada olsam gene satardım, onu da söyleyeyim. Çünkü artık ne kadar şişecek arkadaşlar bu, kaç iki katına çıktı neredeyse, 33'ten 69'a geldi. Bunu da zaten biliyorsunuz, biz şurada bir flag formasyonumuz var demiştik. Hedefimiz de 0.50'ler demiştik. Oraya zaten bir gecede geldik. Hemen video attığımızın ertesi günü. Hızlı bir şey yükseliş oldu. Linkte de şu an aynısını bekliyoruz. Dot'ta da aynısını bekliyoruz. Hızlı bir yükseliş bekliyoruz. Dediğimiz gibi hala aynıyız. Adada şu an satış yeri olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü çok yükseldi artık, şişti.
Ethereum'a geçeceğim hemen hızlıca. Ethereum'a geçtiğimiz zaman da şöyle arkadaşlar belirttiğimiz yerde bu destek direnç olarak belirtirim ben bunu. 3-4 falan diye en tepeyi en altı falan böyle belirtirim döndüğü yerleri. Baktığımız zaman arkadaşlar bunun geldiği nokta ya da hedefimiz 1860 dolar seviyesi olacaktır. Ben oralara geleceğimizi düşünüyorum. Fibonacci çekiyoruz. Oralar önemli noktalar oluyor ve 18.64 seviyesi yani 1864 dolar seviyesi daha doğrusu önemli bir yer olacak. Ben Ethereum'un oraya doğru hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Özellikle 8 Şubat'a kadar bir pump olabilir. Özellikle 8 Şubat'ta da bir pump olabilir. Bildiğiniz gibi vadeliye geçmesiyle birlikte. Bakacağız bunlara da tekrardan. O gün geldiğinde bakacağız ama bu gece önemli olacak gibi duruyor. Daha doğrusu bu gece ve yarınki gece. Ethereum üstünde pek fazla durmak istemiyorum. Dediğim gibi yükseliş bekliyorum piyasada genel olarak. Neo'ya geçmek istiyorum. Neo'ya baktığımız zaman Neo hedefimiz aynı 28.70. Bunu her videoda konuşuyoruz. Olağanüstü bir şey de olmadı. Bir tek insanları tedirgin eden galiba Link oldu. Link'teki çünkü çok ciddi bir şekilde şöyle bir düşüş gördük. Ancak dediğim gibi yani bu piyasada acele etmeyin. Kanalın alt kısmını kırmadığımız sürece de olumluyuz zaten. Yani bu yüzden acele etmeyin. Elinizde dediğim gibi XL'in ben uzun süredir tavsiye ediyordum. Yüksek ihtimalle almışsınızdır. Alan adam ne yapacak? 0.50'de satacak. Dediğim gibi 0.40'da şu an daha büyük karlar bekliyoruz bunda. Zaten piyasa genel olarak karlı geçecek gibi. Tezos yok, EOS. Bunu da incelememi istememiştiniz. Neyi istemiştiniz? Şimdi LTC'yi de inceleyeceğim. Ondan sonra incelememi istediğiniz coinlere başlayacağım. LTC'de baktığımız zaman arkadaşlar LTC'de bizim bir yerimiz vardı. Ne diyorduk? Bakın diyorduk şurası. Hop, yanlış oldu. Evet, şunu kaldıralım. Şöyle baktığımız zaman ne diyorduk arkadaşlar? Şurası diyorduk önemli bir bölge. Eğer bunun üstüne geçemezsek biz LTC'de çok güçlü bir düşüş bekliyoruz diyorduk. Özellikle 130 dolarlara kadar. Şu an 153 dolardayız. Ben LTC'yi insanlara tavsiye etmiyorum. Beğendiğim coinler dedi. Zaten beğendiğim coinleri buradan görebilirsiniz. Mesela ne var? Ethereum var, Neo var, Dot var, Link var. Ada kaçtı ama adayı da koydum yani dursun. Hatırı var. <laughs> XLM 0.40'da bunu da kırılımlı almamız lazımdı. Bu da kaçtı ama şu an Link ve Link Dot ve Neo revaçta gibi duruyor. Alınabilir gibi duruyor. Ama dediğim gibi ben LTC'yi beğenmiyorum. İnsanlara tavsiye de etmiyorum. En beğenmediğim coinlerden biri de 130 dolara kadar bir düşüş görülebilir. Özellikle şu bölgenin aşılmamasıyla şu seviyelerin ki bu seviyelerde aşılamayacak gibi duruyor. Onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar incelememi istediğiniz coinlere geçmek istiyorum. Hemen ilk başta Dusk'la başlayacağım. Bu çoğu arkadaşta vardı. Bunun şeyini incelemiştik zaten. 0.90'lar tepeler demiştik. 967'ye gelmiş. Çok büyük bir değişiklik olmamış. Onu bir belirtelim. Ama baktığımız zaman da buradan nereye gidebiliriz? Buna bakacağız biraz da. Önceki seviyeler neresiymiş? Şuradan kırmış. Şöyle. Bir Fibonacci çekeceğim ben bunda. Çünkü bu yeni bir coin biliyorsunuz. Çok şey yok. Baktığımız zaman 1.272'sinde durmuş. Önümüzdeki destek ve direnç seviyeleri buralar olacaktır. Buralara dikkat etmen gerekiyor. Neresi oralar? 0.1021, 0.1034, 0.1078. Bu 1078 en önemlisi olacak. Onu da belirteyim ki 1034 ve 1021 de en yüksek gördüğümüz yerlerden birine tekabül ediyor ki baktığımız zaman grafikte daha öncelerde buraları görmüşüz ama çok duramamışız. Haftalık grafikte ya da günlük grafikte bakarsan buralarda bir duruşumuz yok.
Coin'e baktığımız zaman da şöyle günlük bazda bakalım. Evet, coin tam sevdiğimiz grafik türünde gidiyor. Eğer şuraya geçerse yükseliş hızlanır, onu söyleyeyim. Şuraya geçmesiyle birlikte uzaya doğru bir yükseliş olabilir. Çok tepelere gidebiliriz. 12.96 ki buraya da baktığın zaman 1.618'i geçmesi lazım. Önündeki yerler buralar. Tekrar ediyorum işte yani görüyorsun. Gösterdim ama dediğim gibi yani bu üste gelmiş gibi duruyor. Bu kadar coin varken buna yatırım yapılır mı bilmiyorum. Elinde varsa ya ben elimde olsaydı satmazdım, onu söyleyeyim. Çünkü piyasa genel olarak yukarı gidecek ama elimde olmasa almazdım. Tekrar ediyorum. Baktığımız zaman başka bir coin. Başka bir coin ne istemişsiniz başka? Evet, Sell. Evet, buna bakalım. Keller. Bu da network. Buna baktığımız zaman arkadaşlar grafikte ne görüyorsun? Ne görüyorsun? Bunda da aynı şekilde bakın benzer grafik. Coin yapımcıları aynı mı bilmiyorum ama herhalde benzer firma. Her neyse şu 0. Direkt 1375 diyeceğim. 1375'in geçilmesiyle yükseliş hızlanır. Oraya kadar üstümüzde önemli bir burası var. Önemli bir seviye. Bakarsan şuraya. Önemli bir destek olarak. Bak şurada. Olacak. Evet oldu. Bakarsan şurası önemli bir seviye. Buranın üstüne duramamışız zaten, aşağı doğru inmişiz. Buranın üstüne çıkmasıyla şuraya gidecektir. Burayı da geçmesiyle birlikte çok güçlü bir yükseliş olabilir. Onu söyleyeyim. Çok güçlü bir yere gelebiliriz. Nereler hedeflenebilir? Şu an mesela biz şuradan bahsediyoruz. 1375 seviyesini geçmesinden bahsediyoruz. Bunu 1375 seviyesini geçmesiyle birlikte özellikle 2400 seviyeleri bana hiç şaşırtıcı gelmez, onu belirteyim. 2400, 2200 yani yükselebilir, onu söyleyeyim kısaca. Çok güçlü bir yükseliş yaşayabiliriz. Ama dediğim gibi şuranın geçilmesi lazım. Orası nere? 1375 diyeceğim. Yani 0.01375 ama ben 1375 diyorum kolaylık olsun diye. Başka incelememi istediğiniz bir coin var mı? Bakıyorum. Bakıyorum. Inch coin. Inch coin. Ona da bir bakalım. Inch total. Evet, hemen çıktı. Ve bu coin de yeni çıkmış. Bakarsanız şöyle ve kısa sürede 11 katına gelmiş. Onu da belirteyim. Yüksek ihtimalle bu arkadaş şuralarda falan giriş yaptı. Çünkü yeni bir coin olduğu için yüksek ihtimalle fark edemedi. Zaten Binamo'daysa eğer fark etmesi biraz zor. Şuralarda yüksek ihtimalle giriş yaptı. Şu anda da düşüş olmuş olabilir. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani bak bu grafikte üstümüzde şey yok. Üstümüz boşluk. Hani zaten tarihinde gördüğümüz en yüksek seviyelerdeyiz. Ya bu grafiklerde destek ve direnci çizmek gerçekten zor oluyor. Tek elimizdeki şey de Fibonacci. Onun dışında bir veri yok. Fibonacci'ye bakmamız gerekiyor. Fibonacci'ye de baktığımız zaman ya Fibonacci'ye geçmeden önce de dip analizi yapacağım. Orası da neresi oluyor? 13.95 seviyesi önemli bir yer. 13.95'i ilk başta kırmamız gerekiyor. Zaten buradaki düşüşün sebebi de RSI'de oluşan tepe uyumsuzluğu olmuş. Bakarsan şöyle tepeler aşağı inerken burada yukarı çıkmış. Bunun sonucunda da bir düşüş yaşamışsın. Ayrıca Ethereum'un da düşüşü var elbette bunda etkisi.
Ama dediğimiz gibi bu bölgenin geçilmesi lazım. Bu bölge geçilmesiyle nereye gidebilir? Hemen Fibonacci çekip seviyemizi belirleyelim. Şöyle bir baktığımız zaman da üstümüzdeki destek ve dirençler bu seviyeler olacaktır. Önümüzdeki destek ve dirençler arkadaşlar en önemli seviyesi, en güçlüsü 18.67 seviyesi olacaktır. Onun haricinde 13.95, 13.95'ten sonra hızlı bir şekilde 18.67'ye gidebilir, onu söyleyeyim. Ama çok yükselmiş bir coin. Buradan giriş yapılır mı bilemiyorum. Ben yapmazdım yani, öyle düşünüyorum. Çünkü benim favorilerim var zaten, dediğim gibi 4 tane koydum. Başka incelememi istediğiniz bir coin var mı? Yoksa çünkü ben bir coin daha göstereceğim. Bakıyorum bakıyorum. Başka yok, evet kalmamış. Baktığımız zaman Algo'yu göstermek istiyorum. Bu da önemli yerlere gelebilir ki bildiğiniz gibi ben Algo, Link ve Avax'ı çok seven ve destekleyen insanlardan biriyim. Bunları çok seviyorum ki baktığınız zaman bu da önündeki arkadaşlar en önemli dirence gelmek üzere. Bunu bu yüzden gösteriyorum. Algo önemli fırsatlar olabilir. Bunun altyapısı da çok güzel. İtalyan bir firma yapıyor bunu. Öyle biliyorum. İtalyan bir firmanın ürünü. Yapımcıları da çok güzel. Ethereum'la benzer ağlara sahip. Baktığımız zaman şuranın üstünde de zaten geçmiş duruyor. Yani gördüğü tarihteki en yüksek seviyelerden birine gelmiş duruyor. Üstü boşluk, onu söyleyeyim. Zaten bakarsan şöyle güçlü bir düşüş yaşamış. Ama Fibonacci çektiğimiz zaman da şöyle en tepeden. Bir dakika şöyle. O Fibonacci çekip seviye belirleyeceğiz. Çünkü bunun da üstünde bir yer kalmamış. Yani bu da çok güçlü yükselmiş. Baktığımız zaman şöyle en aşağı doğru çekelim. Hop şöyle yanlış. Evet şöyle. Şuradan şöyle bir çekelim. Algo'yu gösteriyorum son olarak. Evet, baktığımız zaman Algo'yu da şöyle çektik. Karşıtta mı Fibonacci, doğru mu? Karşıdaymış. Şunu bir düzeltelim. Baktığımız zaman da şöyle. Burası da arkadaşlar bakarsanız Fibonacci'de 0.236'sına denk geliyor. Önemli bir seviye. Buranın geçilmesiyle birlikte şuraya kadar üstümüz boş, onu söyleyeyim. 1.36'ya kadar üstümüz boş. Bu da baktığınız zaman neredeyse %100'lük bir kar ediyor. %85 gibi bir kar. Yani paranızı ikiye katlayacak gibi duruyor. Neredeyse ikiye katlayacak. Ama dediğim gibi bu seviyenin üstüne bir özellikle haftalık grafikte bakmak istiyorum. Şöyle. Haftalıkta baktığımız zaman arkadaşlar üstünde haftalık bir mum kapatmamız gerekiyor, onu söyleyeyim. Ama üstünde haftalık bir mum kapattığımız takdirde dediğim gibi yani 1.36'lara kadar üstümüz boş. Ben Algo'yu da eklemek istiyorum. Hatta şöyle Algo'yu da hemen ekleyeyim. Yani Algo'da beğendiğim coinlerden biri olacaktır. Algo Tether. Hemen ekleyelim şöyle. Kırmızı verelim şuna da. Hop. Şöyle gel yukarı. Evet, şimdi de dot'un hemen altına koyalım Algo'yu. Ve bunda da önemli fırsatlar olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Zaten diğerlerini de incelemiştik işte XLM vesaire. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.